Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Passat B yedi. Geçenlerde videosunu paylaşmıştım ben sizlerle. Bu araca yapılanları sizlere daha detaylı olarak anlatacağım diye. Şimdi bu araca yapılan uygulamaları baştan aşağı anlatmak istiyorum sizlere. Çünkü sizin de en azından bu konularla ilgili net olarak bilginiz olsun. Bize veya başka bir yere sorduğunuz zaman kafanızda yapılan işlemlerle ilgili soru işaretleri kalmasın. Arkadaşlar önce izolasyondan başlayalım bu araca yapılanların. İzolasyon sistemimizi biliyorsunuz biz dört çamurluk, dört kapı, ön motor kaputu, bagaj kapağı ve bagaj havuzu ve bagajın arka kenarlardan başlıyoruz. Şimdi gelelim ön taraftan motor kaputundan size anlatmaya. Şimdi motor kaputunun iç kısımlarındaki bütün boşlukları biz e, bu kuşakların şeyinde, dur oradan da açayım onu da siz de görmüş olun en azından. Motor kaputumuzu açarken dahi zaten anlıyorsunuz e, buradaki ağırlıktan. Bakın şu boşluklara biz içeriden sıvı e, membran dediğimiz sıvı vürtün e, ürünü ondan kullanıyoruz şu boşluklardan. Buraların içlerine yine aynı şekilde e, Reis Audio'nun sert alüminyumlu membranı var. Ondan kullanıyoruz. Ondan sonra da bu aracın kapısındaki çıkan sesler şöyle. Örnek olarak e, bir Fiorino'nun motor kaputuna buradan bakalım. Bakın bu ses ve geliyoruz Passat'ımıza, betona vuruyor gibi aracın. Şimdi bunun, bunun bize ne faydası var? Motordan gelen sesler biliyorsunuz ses dalgaları titreşim olarak gelir. Titreşim buraya vurduğu zaman bu ses size motorun ön torpido ve ayak kısımlarından içeriye ses olarak, titreşim olarak motor sesi gelir. Şimdi kapattık motor kaputumuzu. Çamurluklarımıza geldik. Biz aracın tekerleklerini söküyoruz. Dışarıya alıyoruz. Davlumbazını da çıkarıyoruz. Davlumbazları plastiğini arka kısımdan ve çamurlukları iç saclarından bu hale getiriyoruz. Yine aynı şekilde hem sıvı hem e, sert membranımızdan o şekilde uyguluyoruz. Tekrar davlumbazlarımızı takıp tekerlerimizi topluyoruz. Kapılarımıza gelince kapılarımız üç kat dediğimiz, biz bunu anlatırken müşterilerimize hep aynı şekilde üç kat dediğimiz uygulama sistemiyle yapıyoruz. Önce kapının dış sacını iç kısımdan, yani şu bölgeden iç kısmından uygulama yapıyoruz. Sonra aracın şu sacının devamı var, bu şekilde gidiyor. Ee, buranın komplesini aynı şekilde ve kapı panzotunun kartonunun arka kısmından oraları da aynı şekilde yapıyoruz. Dört kapıyı da aynı bu şekilde uygulamasını yapıyoruz. Ve aracın kapanma sesi bakın ne kadar dolu bir şekilde e, sesi şöyle mikrofon daha yaklaştırayım.
Duyduğunuz gibi. Bagaj kapağına gelince aynı şekilde bagaj kapağı motor kaputuna uyguladığımız aynı şekilde aynı işlemi bagaj kapağında da uygulama yapıyoruz. Bu kısımların içlerine giremediğimiz yerlere sıvı e, Würth'ün ürünüyle giriyoruz. Motor kapağı, e, bagaj kapağı bu şekilde halloluyor. Aynı şekilde bu kısımlar bagajın iç kısmından, bakayım görünebiliyorsa size buradan. Bakın şurada az bir görselimiz var. Bak karşı tarafta var. Bu kısımlara da sıvı membrandan uygulama yapıyoruz. Hem de ayrıca diğer e, alüminyumlu sert membranımızdan uygulama yapıyoruz. Bagajımızı kapatıyoruz. Kapatırken de aynı şekilde e, sesimizden anlaşılıyor zaten. Şimdi izolasyon uygulamamız bu şekilde. Ortalama üç gün gibi bir süremizi alıyor ama gayet kaliteli ve performanslı oluyor. Müşterilerimizden aldığımız donelere göre yani yüzde yetmiş Alman araçlarında sese etki ediyor. Japon arabalarında, Kore arabalarında ve diğerlerinde yüzde iki yüz diyen oldu müşterilerimizden. Böyle e, bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz çünkü kendi kafamızdan değil, müşterilerimizden aldığımız donelerle hareket ediyoruz. Şimdi aracımıza ambiyans aydınlatması yaptık. Ambiyans aydınlatmalarını biliyorsunuz, biz özel işlem dediğimiz uygulamadan yaptık. Bu piyasada yakın zamanda gördüm, yok kristal led bilmem ne led öyle böyle diye insanlara kesinlikle öyle bir şey değildir.
Yalan bilgilere aldırış etmeyin.
Öyle bir şey de yoktur. Bu piyasadaki en kaliteli ve en performanslı ledler bunlardır. Bunlar zaten özel işlem dediğimiz, biz bizim kullandığımız ledler de özel işlem, özel ledlerdir. Çünkü bunları biz getiriyoruz, kendimiz ithal ediyoruz. O yüzden e, öyle piyasadakiler gibi ana kristal led falan filan insanlara laf kalabalığı yapmıyoruz. Bildiğiniz üzere bu şekilde aracın üzerine özel işlem, yani sıkıştırma hortum tarzında değil, özel işlem yapıyoruz. Ön göğüs de aynı şekilde kapattığınız zaman şöyle yapalım, sıfırı alalım. Kapattığımız zaman hiçbir şekilde burada hiçbir işlem belli olmaz. Kapalıyken hiçbir şekilde dikkat çekmez ve rahatsız etmez. Ambiyans aydınlatmamız altmış dört renk olup telefon kontrollüdür. Telefondan şöyle de size gösterelim. Arabamızı auto sistemine aldık. Tünele girdiği zaman yanar, çıktığı zaman söner. Buradan uygulamamızı geliyoruz. Uygulamamızı açtık. Açar açmaz zaten otomatik olarak bağlanır. Buradan da istediğimiz rengi seçtiğimiz renkte bırakabiliriz. Bakın hangi rengi istiyorsak, mesela örnek veriyorum, mavide bıraktık. Mavide ışık şiddetini kısabiliyoruz. Hemen hemen minimuma kadar indirebiliyoruz. Bakın bu şekilde. Gayet de hoş ve başarılı oluyor. Buradan da sabit renklerimiz var. Onları seçebiliyoruz.
Biz yine maviden yanayız. Hareketli renklerimiz var, böyle yanıp sönen flashlı dediğimiz. Müziğe göre hareket eden renklerimiz var. Buradan herhangi bir müziği seçip bunun üzerinden hareket ettirebiliyoruz. Veya mikrofon bizim konuşmamıza göre hareket eden, bakın gördüğünüz gibi. Tekrar normal menümüzü alıp buradan seçtiğimiz herhangi bir rengi de tıkladığımız zaman aynı şekilde e, ambiyans aydınlatmamız aktif hale geçer. Dört kapı, ceplik, ayak aydınlatması, ön göğüs olarak Passat B yediye uygulama yaptık. Bu uygulamamızda her araca göre yapılan işlemler farklı olduğu için e, siz müşterilerimiz e, her araca göre fiyat alırsanız bizden daha doğru ve e, iş, e, fiyat vermiş oluruz. En azından size yanıltmamış oluruz. Ya orada niye böyleydi, burada niye böyle diye kafanızda bir soru işareti oluşmasın. Şimdi multimedya için aracımızın içerisine gireceğiz. Hadi arkadaşlar birlikte içeriye girelim. Arkadaşlar şimdi multimedyamıza geçtik. Aracın içerisindeyiz. Aracın içerisindeki multimedyamız dört gigabayt pardon altı gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafızaya sahip olan bir cihaz. Cihazımız oldukça hızlı bir cihazdır. Uygulamalarına girişlerinden anlarsınız. Bakın geçişlerinden falan çok hızlı bir cihazdır. Dönüşlerinden dıt dıt seslerini bunları kapatabiliriz. Biz sadece dokunduğumuzda dahi siz duyabilirsiniz diye bunları açık tuttuk. Müzik programı kendi içerisinde demoları var. Geri çıktık. E, radyomuz. Dokunduğumuz zaman burada radyo isimlerimiz yazıyor. Şu an burada çekmediği için burada çekmediği için e, radyolarımızın haliyle göremiyorsunuz. Bluetooth özelliğimiz var. Telefonla konuşma. Buradan kısa yol bölümlerimiz var. Buraya Spotify'yi biz ekledik. YouTube'umuzu ekledik ve CarPlay video. Video oynatma özelliğimiz çok iyidir. M P dört videolarımızı ve diğer bin seksen videolarımızı çok rahat oynatabilen e, bir videoya sahiptir. O yüzden e, videolarımız çözünürlüğü falan çok iyidir. Şöyle heh, İstanbul Boğazımızın videosu var burada. Çok güzel, e, kaliteli bir görselimiz var. Buradan geri çıktık. E, CarPlay dediğimiz uygulamasına geldik. Biz Android Auto kullandığımız için Android Auto diyoruz burada. Android Auto'muzda telefonumuzdan gelen konumları burada görebiliriz veya buradan navigasyonumuzu kullanabiliriz. Ayrıca cihazımızın navigasyonu var tabii ki. Buradan Spotify veya ben Y T Müzik kullanıyorum. Y T Müzik kullandığım için telefonumuzdan veya buradan e, herhangi bir müzik kanalı açtığımız zaman, müzik uygulamasını açtığımız zaman buradan da görebiliyoruz.
Programını yüklediğimiz zaman daha da net bir şekilde belli olur buradan. Yer değiştirebiliyoruz bunları. Buradan seçebiliyoruz. Uygulamalarımızın içerisine girip buradan çıkış yapabiliyoruz. Bakın burada da bütün uygulamalarımız var telefondan. Çıkış dediğimiz zaman CarPlay'den çıkmış oluyoruz. Aracın kendi menüsüne dönmüş oluyoruz. Araçla ilgili bütün e, yapacağınız işlemleri e, bu araç, bu cihazımızda Wi-Fi özelliği de olduğu için hem CarPlay olarak kullanabiliyorsunuz. CarPlay'e bağlanmadığınız zaman e, kendi internet dağıtıcısı yapıyorsunuz telefonunuzu. Oradan da YouTube, Yandex gibi programları kullanabiliyorsunuz. Netflix var. E, evinizdeki Netflix şifrenizi buradan girip kullanabilirsiniz. Geri vites kameramız var. Geri vitese taktığımız zaman cihazımızın açış e, geri vites kamerasını net olarak görebilirsiniz buradan. Çıkarttığımız zaman da aynı şekilde kaldığımız yerden işlemlerimize devam edersiniz. Arkadaşlar e, ana menümüze dönüş yaptığımız zaman bu şekilde direksiyon kontrolümüz de aynı şekilde aktif halde, duyduğunuz gibi değiştirme, kanal değiştirmelerimiz hepsi buradan aktif. Telefona geçme, son arama yapmasın <laughs> kim aradıysa <laughs> oradan aynı şekilde işlemlerimiz devam etmekte. Ee, arkadaşlar Car Sound Ambiyans olarak size yeni araçlarla birlikte olmaya devam edeceğiz. Ee, dışarı çıkalım, dışarıda devam edelim. Arkadaşlar e, dediğim gibi biz Car Sound Ambiyans olarak yeni araçlarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Yaptığımız her uygulamayı da sizin bileceğiniz şekilde, anlayabileceğiniz şekilde detaylı olarak biz anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü en azından yaptırdığınız işlemlerin nedir, ne değildir, nasıl bir işlem yapıldığını bilesiniz diye. Hepinize hayırlı günler. Sosyal medyamız Car Sound Ambiyans YouTube kanalımız, Car Sound Ambiyans Instagram kanalımız. Bu kanallar üzerinden bize ulaşabilirsiniz veya cep telefonu üzerinden, WhatsApp üzerinden bize yazarsanız kesinlikle size dönüş yapabiliriz. Zaman zaman gecikiyoruz. Hakkınızı helal edin. O yüzden mutlaka dönüş yaparız ama size. Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere. Car Sound Ambiyans'ta kalın.